Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyuhel aziz. Ey aziz kardeşlerim, bilin ki seni intizar etmekte olan, seni beklemekte olan ve senin ona süratle koşmakta olduğun kabir, dünyanın lezzetli ve zinetli şeylerini hediye olarak kabul etmez. Zira dünya ehlince güzel addedilen şey orada çirkindir. Yani aslında kabir ehlinin azap çektiği meselelerden dolayı ehli dünya o meseleye yatırım yapmaya çalışıyor. O meseleden dolayı birbirinin kalbini kırıyor, irtibatı kesiyor ve tamamen bu minvalde mesai sarf ediyor. Halbuki yarın öbür gün kabirde sana azaba dönüşecek. O zaman sana kabirde ve sonrasındaki süreçte azaba dönüşecek meselelerden alakanı kes. Kabirde ve ahirette, haşirde, ebed memlekette sana fayda sağlayacak işlere yatırımını bina et. Evet, dünya işleri aslında Mısır'ın bolluk yıllarına benzer. Bolca silolara, amel silolarına doldurmak lazım ki ahiretin kıtlığında yayan, perişan, aç, susuz kalmayasın. Biz mesela özellikle yaz mevsiminde ne yaparız? Turşumuzu tutarız, peynirimizi hazırlarız, yakacak, giyecek ne varsa kışa dair hepsini istifleriz. Ta ki kışın fırtınalı günlerinde, karlı günlerinde, soğuk zamanlarında perişan olmayalım diye. Peki şu anda dünya yazını yaşıyoruz. 5 vakit namazını, yılda Ramazan ayında tutacağın oruçları, vereceğin zekatları, hayır ve hasenatları hepsini güzelce bir amel deponda istifleyeceksin ki ahirette sana hesap sorulduğu zaman, ahirette muhasebe edildiğin zaman, mahkeme-i kübrada muhakeme edildiğin zaman her şeyin hazırlıklı olsun ki ahiret meselelerini, ahiretin o zorlu yolculuğunu kolayca atlatabilesin. Cenab-ı Hak dünyasını en güzel şekilde verimli geçiren, kıymetdar ömrünü kıymetli şeylere sarf eden ve uhrevi işlerin o perişaniyetinden, o sıkıntılarından, o açlığından, o susuzluğundan ve azabından kendisini muhafaza eden kullarından bizlere eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.